Sokakta oynayan çocuklar dünyayı geziyor. Çocukların evde veya okulda olmadıkları zamanlarda her türlü oyun oynayarak, yarışarak, bisiklete binerek, gülerek ve şarkı söyleyerek saatler geçirdikleri zamanlarda yaptıkları şeydir. Hepsi çocuk olmanın ve büyümenin bir parçasıdır. Hayat boyu sürecek dostluklar kurabilir ve sağlamlaştırılabilir ve çok fazla enerji harcayabilirsiniz. Ve işte hikaye burada başlıyor. Yerel bir okuldaki çocuklar her zaman şehirlerinin sessiz ve uykulu sokaklarında birlikte takılırlardı. 7-8'den 15-16'ya kadar her yaştan çocuk vardı. Hiç sorun çıkmadı ve herkes birbirini kolluyor gibiydi. Lauren 13 yaşında bir kızdı. Akşamları okuldan sonra oyun oynardı ama annesi onu her çağırdığında her zaman eve dönerdi. Bütün çocuklar da aynıydı. Oynayabilir ve eğlenebilirlerdi. Ancak ebeveynleri eve dönmeleri gerektiğini söyler söylemez yaptıkları buydu. Seth adında bir çocuk dışında hepsi aynıydı. Lauren'in bitişiğinde yaşıyordu ve her zaman dışarıdaymış gibi görünüyordu. Hiç eve gidecek gibi görünmüyordu. İlk başta Lauren'in annesi Paige, Seth'e biraz kızmıştı. Onun hiçbir işe yaramadığını düşündü. Sadece caddede bir aşağı bir yukarı, hatta gece geç saatlerde herkes yatakta uyuyormuş gibi göründüğünde bile bisiklet sürüyordu. Seth'in asla eve gitmemesinin arkasında asla tahmin edemeyeceği yürek burkan bir neden olduğunu bilmiyordu. Aynı davranışı birkaç hafta gözlemledikten sonra Paige endişelenmeye başladı. Yan evde oturuyordu ama Seth'in eve girip çıktığını bir kez bile görmemişti. Gerçekten garipti. Elbette onu önemseyen bir annesi ya da babası vardı, değil mi? Paige aklına gelen tek şeyi yaptı. Yerel polis karakoluna gitti ve bir memurla konuşmak istedi. Memur John hikayesini dinleyip meşru bir dava olup olmadığına karar vereceği ofisine onu davet etti. Söyleyecek pek bir şeyi yok, dedi Paige memura. Seth adında 13 yaşında bir çocuk var. Yeterince iyi bir çocuğa benziyor ve kızım bana onun okuldaki dersleri bir gün bile kaçırmadığını ama diğer tüm çocukların eve gitmesine rağmen eve hiç gitmediğini söylüyor. O benim yan evimde yaşıyor. Merak ediyorum. Belki eve gitmemesinin bir nedeni vardır. Belki de evde hiç kimse yoktur. Sanırım ikimiz de bu kadar genç bir çocuğun gece geç saatlerde tek başına olmaması gerektiği konusunda hemfikiriz, diye ekledi. Memur John bunun garip bir hikaye olduğunu kabul etti. Temeline inmeyi kabul etmeden önce birkaç saniye düşündü. Böylece hemen ertesi gün Seth'in okulunu ziyaret etti. Öğretmeni çocuğun mutlu ve sağlıklı göründüğünü ve onunla hiçbir sorunları olmadığını söyledi. İyi huyluydu ve tüm işlerini zamanında yapardı. Ayrıca sessizdi. Seth'in sınıf arkadaşları onun eğlenceli biri olduğunu ve onların oyunlarına katılmayı ve teneffüslerde oynamayı sevdiği konusunda hemfikirdi. O bir zorba değildi. Ne de zorbalığa uğrardı. O, sınıfın geri kalanıyla mükemmel uyum sağlayan iyi bir çocuktu. Biraz tuhaf olan tek şey hiçbir arkadaşını evine davet etmemiş olmasıydı. Müdür, Seth ve annesinin yaklaşık 4 ay önce Alabama'dan şehre taşındıklarını söyledi. Annesi Sarah'ın iyi göründüğünü ve oğlunun geçimini sağlamak için çok çalıştığını söyledi. Ne de olsa 13 yaşındaki bir çocuğu tek başına büyütmek kolay olamazdı. Bu memur John'u daha da şaşırttı.
Paige'in hikayesinde tuhaflık vardı. Ancak şu ana kadar yanlış bir şey göremedi. Memurun bir sonraki durağı Seth'in eviydi. Bir cevap bekleyerek kapıyı çaldı. Sonunda Seth kapıyı kendisi çekip açtı. Yetişkin boyutuna ulaşıyordu. Bu yüzden memurun evine girmesini engelleyebildi. Memur John annesinin orada olup olmadığını sordu ve şu anda dışarıda olduğunu söyledi. Yine de Memur John merak etti ve eve girip giremeyeceğini sordu. Seth savunmaya geçti ve polisin arama emri olup olmadığını sordu. Memur John önce çocuğun şaka yaptığını düşünerek güldü. Ancak ciddi olduğunu anlayınca Memur John ona herhangi bir soruşturma olmadığına dair güvence verdi. Sadece her şeyin yolunda olduğundan emin olmak istiyordu. Yine de Seth yerinden kıpırdamadı. Memur John, bisikletinizle sokaklarda gezdiğinize ve eve hiç gitmediğinize dair raporlar duydum, dedi. Senin yaşındaki çocuklar bir terslik olmadıkça genellikle kendi evlerinden kaçmazlar, dedi. Seth omuz silkti. Sadece bisikletimle oynamayı ve sokaklarda sürmeyi seviyorum. Özgür hissetmeyi seviyorum, anlıyor musun? Diye tersledi. Memur John, anlıyorum diyerek genç çocukla biraz yakınlık kurma şansı yakaladı. Geceleri devreye gezdiğimde ve etrafta sadece ben varken her şey harika ve huzurlu. Seth başını salladı ve aynen diyerek ağzından kaçırdı. Annen uzakta mı? Sadece çalıştığını sanıyordum, dedi John. Seth başını önüne eğdi ve içini çekti. Annem, büyük annem ve büyük babamın bacağı kırıldığı için Alabama'ya gidip gelmek zorunda kalıyor. Doğruldu ve memur John'un gözlerinin içine baktı ama ben kendi başıma güçlü ve iyiyim. Benim için endişelenme. Memur John bir kez daha içeri girmek istedi ve bir anlık duraksamanın ardından Seth kenara çekildi ve polisin içeri girmesine izin verdi. Memur John'un gördükleri onu şok etti ve Seth'in bu kadar uzun süre nasıl başa çıktığını merak etmesine sebep oldu. Ev zar zor döşenmişti. Kanepe ya da fırın yoktu. Televizyon bile yoktu. Eski bir kamp masası ve sandalyeler vardı. Yatağı yoktu ama yatak odasının zemininde Seth'in battaniye olarak kullandığı ince bir perdeyle örtülü eski, kirli lekeli bir şilte vardı. Seth tüm maaşını oradan Alabama'ya harcadığını söyleyerek annesini çabucak savundu ve büyük anne ve büyük babasının paraya ondan daha çok ihtiyacı olduğunu söyledi. Annesinin başının belaya girmesini istemiyordu ve memur John bunu görebiliyordu. Böylece bir plan yaptı. Tamam canım, dedi memur John. İyi bir delikanlı olduğunu ve annenin çok çabaladığını görebiliyorum. İşte yapacağımız şey şu. Her akşam gelip sana yemek yapacağım. Ödevinde de sana yardım edeceğim. Ben de yan eve gidip sınıf arkadaşı Lauren'in annesi Paige'le konuşup her gece orada uyuyabilir misin diye konuşacağım, dedi. Neyse ki Seth şartları kabul etti. Bir gün memur John Seth'in evine geldi ve Seth ona annesinin yarın eve geleceğini söylerken heyecanlı görünüyordu. John gülümsedi ve peki o zaman sana bir sürprizim olduğu için şanslısın dedi. Ne sürprizi diye sordu. Memur John onu Seth'in içinde masalar, sandalyeler, bir televizyon ve hatta yataklar bulunan bir kamyon dolusu mobilya gördüğü yere götürdü.
Memur John hepsini Seth ve annesi için almıştı. Heyecanla evi birlikte döşediler ve evi sıcacık ve sade bir cennete çevirdiler. Seth'in annesi nihayet eve döndüğünde yanlış eve girdiğini düşündü. İşte o zaman Seth ve memur John sürpriz diye bağırarak dolaptan fırladılar ve ona durumu açıkladılar. Memura ne kadar nazik olduğu ve kendisi yokken oğluna baktığı için ağlamasını ve teşekkür etmesini engelleyemedi. Ve o andan itibaren Seth ve annesi güvenebilecekleri yeni bir arkadaşları olduğunu anladılar.